Günaydınlar, herkese selamlar. Elimde böyle 7 tane masa kuşu var, kostüm kuşu var. Sabuni kanat olan erkek. Çift tepe dişi. Arka tepe sanırsam erkek. Sarılar takım erkek. Kapının eşiğindeki dişi. Macar. Bunlar da Macar abiler. Bu erkeğe benzer. Şu küllü olan da dişiye benzer. Yani dişi erkek sıkıntısı yok. Dişi erkek sıkıntısı yok. Kuşlar güzel, sağlıklı yerler, içerler. Kuşlar sağlıklı, güzeller. İriler, kocamanlar. Bakın böyle ejderha gibiler valla. Tepeleri falan harika kuşların. Öyle merak edenler bunları besleyebilirler abiler. Çok çok uygun rakama açacağım bunları. Bunların 7 tanesi sadece 3,5 lira. Tanesi 500 liraya gelir. Tanesi 500'e gelir. Kocamanlar abi. Yani bu rakamdan aşağıda böyle kostüm kuşu, masa kuşu, süs kuşu bu şekilde bulmanız da imkansız ya. Kuş uçuramıyorsanız bu kuşları alın. Çay eşliğinde seyredin abiler. Bakın kocaman Macara bak, Macar erkeğe bakın. Bak devasal, devasal. Yani şu kuşlara da tane 500 lira para değil ya. Ben hızlı gitsin diye size öyle bir rakam verdim. İnşallah anlamışsınızdır. Hızlı olan kazansın abim benim. Kıllı, kılçıklı bakın.
Videoları beğenelim, nokta dahi olsa mutlaka yorum yapalım. Allah herkesin işini gücünü rast getirsin.